Aa, orada el tutmuşlar, gidek inşallah. Ney? Hoş satırlar. Olsun, o da pazarlık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Bereketli olsun. Efendim ilk kez el tutan bir e, vatandaş gördük. Abi ne satışsız ne alis.
Öyle bilirəm ki, biri Karasuya taraf kaçır, biri Aşkale'ye taraf. Bak kaçın hele ya.
Yok kaçmasınlar canım, geldik.
Benim telefonum mu çalıyor?
Köy işi ya, bir dakika abi, köy işi. Abi bir dakika köy.
Bırakma. Abi yok bırakmaz. Adam
Bir durun, adamın telefonu çalır ya.
He Ozan.
almayacak. Boş.
Ne satışsız abi inşallah.
Ozan.
Bana ayakta zor duruyor.
Ha danayı sat.
Alo. Gelinlik koçlarımız.
He.
Gelinlik koçlar kaç lira abi?
Gelinlik koçlar da yirmi sekiz, otuz, yirmi yedi değişiyor fiyatı.
Ya bir yarım saat oradayım inşallah.
Efendim gelinlik koçlar da yirmi, yirmi yediden başlıyor.
Tamam sen şimdi köye mi gideceksin?
yirmi beşten başlar otuza kadar.
yirmi beşten otuza kadar var. Bunlar gelinlik koçlar.
Neredesin ki?
Şöyle gösterelim.
Meşhur olsa gelinlik koçu.
Tamam
Tabii canım, bizim buranın meşhur şeyi. Bereketli olsun size. Allah kolaylık versin.
Eyvallah.
Ya bu köy işi ne ki o?
Abi dana dana.
Mustafa. Valla vallahi altmış beşe bu satamaz.
Söyledim abi ben sana dürüstünü söyledim. Yok abi kolumu kıracaksın yavaş.
Vallahi abi bir şey alsın ya.
Ya ne aşk altmış.
Benim de vallahi benim de kolum ağrıyor.
Yok abi.
Mustafa.
Aradaki ne? Arada kaç lira var?
Mustafa.
Veremeyeceğim abi. Ben sana dedim sağlamlaştırsam
Kaç lira var arada?
Arada yedi lira var.
da veremeyeceğim abi.
yedi lira, e, üç buçuk, üç buçuk bölün.
altmış beş lira.
Yok abi yok.
Ömer ustalık etme altmış beş lira.
Ustalık edir. O hele ustalık edir.
Vallahi çok olur abi.
Kolumu kıracağım. Durur sen.
Ömer altmış beş lira Ömer.
<laughs>
O zaman kolumuz kırılmadan kurtarak.
altmış beş.
Yok abi.
Buna şey Mustafa bir şey açar.
Sen alacaksın altmış beşe de
Ulan altmış beşe satılır.
Bu altmış beşi
verme.
Alacağım.
sağlamıyor.
Bak beni dinle. altmış beşe yerine gider. Doğru Allah için.
Yok yok fazlasını yeter.
Ulan vallahi etmez.
Abi etme. Ya yüz otuza kim verir ya?
Ulan Müslüman. Lan Müslüman o satılacak.
Hala dur ya.
Ya yüz otuza kim verir abi?
Ula desen kırk şişinden gelmişler ya. Öyle çıkıcı sen misin?
Aa şimdi adam dişi dana istiyor yüz on beş lira da etmeyin.
altmış beş lira.
Lan kimisi diyen çeksen.
Yok abi.
Ya de hele hadi sallayın da.
Lan bin lirası yok abi. Ben demişim.
Ne?
Sana yetmiş lira.
Oo, alma Ömer yetmiş çok.
Yok yok.
Çok.
Sen miyançı nasıl miyançı bu ya? Allah Allah.
Miyançı bile çok değil ya.
Hem o taraftan onun.
<laughs> Miyançı bile çok değil.
Ömer altmış altı.
Ya adamların kolunu kırdın sen bilirsen.
Ee, o yok diye o diyor.
Hala o danalar bir sor kaç lira istiyor dişi danalar? Onda bir de taşak var da.
Canlı yayındayız ver.
<laughs> Kazanmadım mı vermez.
Kaçtım. <laughs>
Kaçacak o biliyor ama ben baktım gözlerim sıktı.
Efendim bu pazarlık bitmez, sabaha kadar kol sallarlar onlar. Kurbanlık değil bir dana satışı yapıyordular vatandaşlar. Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Hoş geldiniz abi.
Ağabey kurbanlık mı bu?
Evet abi.
Kurbanlık kaç kilo gelir bu abi?
yüz yüz on kilo gelir.
yüz yüz on kilo gelir. Ne istisen buna ağabey?
Buna yetmiş lira istedim abi.
Buna yetmiş lira istisen.
Peki ağabey, e, bu seneki durum mu pahalı, geçen senekiler mi pahalı?
Abi geçen seneyle değişen hiçbir şey yok. Bu sene daha ucuz bence.
Bu sene ucuz.
Evet, bu sene daha ucuz. Çünkü geçen sene doksana yüze satılan mal yine aynı paraya satılıyor.
He.
Üstelik her şeye de yüzde yüz zam geldiği halde. Geçen sene yemin çuvalı beş yüz liraysa bugün yemin çuvalı yedi yüz lira, sekiz yüz lira.
He. Bu sene, bu sene yedi yüz lira. He.
Yemine göre de değişir yani. Ama bu sene daha uygun bence.
Bu sene daha uygun.
Ama milletimiz de hala daha diyor ki pahalı, ama pahalı değil bence.
Evet. Efendim görmüş olduğunuz kurbanlık e, yetmiş lira istiyor kardeşimiz. Tabi pazarlık payı da var. Bunu altmışa kadar yendirebilirsiniz. <laughs> Evet. Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Hayırlı satışlar olsun. Bereketli olsun.
Sağ olasın, hoş geldin Celal abi.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Kurbanlık inşallah.
Evet, kurban.
Ne istiyorsan abi buna?
Buna yüz altmış beş lira istiyoruz Celal abi.
yüz altmış beş lira istiyorsan. Kaç kilo gelir?
Ortalama şu anda canlı yedi yüz yedi yüz yirmi gelir.
Canlı yedi yüz yedi yüz yirmi kilo gelir efendim. Görmüş olduğunuz inek. Pazarlık yaparlarsa ne isterler?
Efendim?
Pazarlık yaparsanız ne istersen?
Allah ne kadar nasip etmişse artık pazarlıkta da nasibimiz neyse onu kazanacağız.
<laughs> Allah kolaylık versin. Geçen sene mi pahalıydı, bu sene mi?
Yani aynı ortalama olarak aynı, yani çok bir şey üstüne koymadı bu sene.
He. Çok bir şey yok.
Aha. Yani yüzde beş, yüzde on üstüne koydu, çok bir şey koymadı. O da maliyetlerden dolayı.
He, Allah kolay Allah kolaylık versin, bereketli olsun.
Sağ olun.
Sen ne içsen kardeş?
Sağ ol kardeşim.
Durumun nasıl?
İyi Allah.
Alisan mı, satsan mı?
Bana belediye dolandılar, bana ben.
Dolanırsan.
Tosunlar var burada bu getir işte uşaklar.
He.
Onlara geldi.
Uşaklar satı, sen de onları takip etsen.
He, bunlar var ne tabii.
E, peki sence piyasa nasıl Hacı dayı?
Oğlum piyasa biraz durur. Daha çok.
Durgun. Kalabalık çok ama alan yok.
Alan yok.
Hep dolanıyorlar benim gibi.
Dolan, hep dolanır. Hep dolanırlar ha.
He.
Alan yok.
Hep sosyete olmuş dolanıyorlar, ben böyle bakıyorum. Herkes eli cebinde ama hiç pazarlık eden yok.
Yani cebine giden yok ki.
<laughs> Kendinden möhkem bak. Haydi Allah'a emanet sen.
Sağ ol, sağ ol.
Valla e, şu ana kadar kimsenin pazarlık ettiği yok. Görmüş olduğunuz üzere. <laughs> Hayvan pazarında öyle ara sıra da sürprizler oluyor. El, elbise satışı falan oluyor.
Değerli dostlar, kıymetli Aşkale takipçileri, Aşkale Canlı Hayvan Pazarı'nı sizler için görüntüledik. Ee, hemşerilerimizle sohbetler gerçekleştirdik. Ee, geçen seneye nazaran bu sene fiyatlar hemen hemen aynı gibi. Ee, geçen sene biraz daha pahalıydı kendi şahsi kanaatimce. Bu sene e, piyasalar biraz daha iyi. Hayvanları kilolarına göre satışları gerçekleştiriyorlar. Ee, şöyle bir gezdik memleketimizdeki hayvan pazarını. Herkese hayırlı satışlar diliyoruz. Alana da satana da Allah kolaylıklar versin diyoruz. Bir başka canlı yayınımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.